Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'i yine açacağım. Ama bu Allah aldım yanlışlıkla. Bazı şeyleri aldım. Ya hepsini yanlışlıkla aldım bu sefer. İlk kostümü alacağım çünkü bazı aç veya hmm, şöyle mi yapsam? Neyse, ilk bazı kostümünü alıyorum. Ondan sonra şey yaparım ve hayırlı olsun kostüm. Şimdi bazı şimdi değiştirelim şöyle. Tamamdır. Şöyle baştan açmaya başlayalım. Şöyle aldık ilkini. Hadi. Efsanevi! Şaka yapıyorsun. Allah rızası için karakter. Hadi karakter. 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 Ya abi bu ne ya? Bir an sevindim abi. Ya abi. Efsanevi çıktı ya, başka bir şey çıkmaz şimdi. Güzel. Şöyle şunu da açalım. Şöyle. Ne? Ne geldi? Hı? Tamam. Az önce efsanevi çıktı da şu Carl gel, Carl kostümü geldi, domuz binicisi. Devam edelim, güç puanı. Abi çok sevindim efsanevi çıktı diye ya orada. Karakter. Ya yeter abi, karakter istiyorum ben. Karakter, karakter, karakter. Başka bir şey istemiyorum abi. Karakter. Kostüm de olur ama güzel sevdiğim karakterlere kostüm gelsin. Oğlum bu emojiler bayağı garip geldi. Al elması. Aha, bu sprey de çok güzel. Hadi bakalım. Melodiyi açabilecek miyim acaba? Bilemiyorum bana. Bazlamadan sonra Furkan. Bazlamayı açarım da. Şurada ben pek so ben burada savaşçı açmak istemiyorum bu sefer. Bin kredi. Hadi bakalım. Bazlama hayırlı olsun. Melodi açacağız burada.
Açılmayacak gibi melodi ama. Açılabilir bak, açılmayacak gibi dedim. Gibi. Şu an güzel bir şey çıkmadı. Abi yeter ya. Bin oldu. Yok, açılmayacak. Ama bayağı yaklaşacağız. Hadi. Hadi açıl ya. Ne olur açıl. Hadi. Açtı Furkan, hadi. Bu ne?
Burgerlu.
Burgerlı. Güzel. Blue'nun çok... Şu an e... dur. Lo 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 lo. Burada taş troll var. Bu ne ya? Alındı diyor. Heh. Burgerlı, taş trollü, şıklı.
Onu yüz stratejisinden ben çıkarmıştım.
Abi iki efsanevi yazdı, şaka gibi ya.
Ya vallahi şaka.
Anlamadım ben. Bir de karakter çıksaydı.
Oyun sana bugün şaka oyun. Daha iyi olurdu.
Ne kostümü?
Altın bahli.
Altın Barley. Güzel. Severim.
Oğlum ben de kostüm.
Oha, Barley'de kaç kostümüm oldu ya?
Abi ben de kostüm yok.
Barley nerede?
Bu ilk kostümdür Barley.
Barley, Barley. Ha, kesin ilk kostümümdür.
Ay doğru o. Onun tüm kostümleriymiş.
Oğlum Barley'de bir kostüm, iki kostüm, üç kostüm, dört kostüm, beş kostümüm var Barley'de maşallah.
Ulan.
Şunları da al. Ne aldım ben?
<laughs> Ta öteden bir şey almışsın.
Ha, şuradaki şeyi almışım, bin altına.
E oğlum sen alabilecek misin Mega Crow'u?
Evet. Şey alacağım tabi.
Alacağım ama.
Oğlum güzel kostüm. Bir de
Bence Mecha Leon'u biriktir.
biriktireceğim Mekaleon'a da.
Aha kostüm geliyor, kostüm geliyor.
Ama şu an yüz elli taşa bir meka kostümünü kaçırmak istemiyorum. Ve ilk kostüm geldi.
Hakikaten mi?
İkinci pardon.
Nasıl lan? Ha sen önceden bir tane kostüm aldın değil mi?
Aha. Bazı nasıl açıyorum sanıyorsun?
Of doğru.
Ve iki, son kostümünü de aldım.
Ulan keşke ben de böyle. Keşke ben de böyle taktik yapsaydım.
Hadi. Destansı. Yok, şey açamadım ya, ona üzüldüm, melodiyi.
Ama bak bayağı.
Efsanevi Furkan'ı açtıracağım, hadi bakalım. Hadi aç Furkan hadi. Hadi.
Dur ne çıktığını açtığımda göstereceğim.
Tamam. Hiper mi? Oo güzel, Bibi'ye çıkmış. Bibi'yi severim.
Güzel ama ha.
Bibi'yi severim. Şimdi şuradan şey, şu kostümü alacağım.
Dur ben al ben alayım uğurlu gelsin.
Ve Mecha Crow hayırlı olsun.
Oy oy oy, simgelere bak. Videoda mı deneyeyim mi, video dışı mı? O buzlama.
Hadi lan maxla bazlamayı.
Fenrir baz. Şimdi değil, sonra bakmak isteyeceğim.
Onlar dokuz seviye yapıver ya.
Ee, ilk efsanevi kostümüm oldu bu, kralın kostümü. Oy. Ya savaş topu girmeyecektim. Tek hesaplaşma girecektim. Neyse.
Kostümün hakkını savaş topunda vermeyi dene.
Neyse deneyelim bakalım bir kostüm. Güzel kostüm mü?
Oo, karşıda çak var.
Bakalım maçta nasıl kostüm. Oy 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 güzel. yüz elli taşı hak etti gibi. Ama gibi.
Şöyle bak oğlum bence hak etti ya.
Bir de üç yüz taşlık kostüm olunca yüz elli taşı alınca yani hiç iyi gibi geldi bana. İnternet mük. Ya ben niye buraya geldiğimde
Oğlum an annemin odasında olduğumuz için böyle yani.
yok, kendi od kendi odamda olduğum için böyle internet.
Ne?
Salona gideyim bir, salondan çeker. Bir ulti kullanabilirim inşallah. Şu şöyle.
Kullanırsın kullanırsın.
Hadi bakalım. Tamamdır.
Hadi.
Zehre gitti o zaten.
Uy.
Öldürme animasyonunu da gördük. Çok güzel. Güzel kostüm. Beğendim.
Ben de beğendim.
Aa, simgeleri falan takmadım.
Ana. Ana bak.
Bazlamayı da deneyeceğim.
Dur abi önce birazcık yükselt be.
Hayatımda ilk defa bazlama oynayacağım.
Oğlum bari bir üç seviye çıkart.
Yükseltmek istemiyorum. Tamam, biraz yükselteyim hadi.
Dur.
Ee, şöyle önce bir tür kostümsüz, sonra bir tür kostümle oynayacağım.
Kostüm. Hı.
Bakalım nasıl kostüm.
Söyleyeyim, Miko var.
Oo.
Abi benim de bazım olduğu zaman bazlama ve ses.
Hayatımda ilk defa baz oynuyorum ya. Bazlama sezonunda ben normalde oynuyordum da alamamıştım.
Abi.
Kim var? Rosa.
Rosa.
Oğlum bunlar... Ha doğru, daha sıfır kupa bas.
Evet. Bak bak.
Aa!
Çok iyiydi. Peki.
Çok iyi değiller, ben çok kötü attım. Niye ben o, orada ulti attım ki?
Ben de bilmiyorum.
Of, tipe bak.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Tam bir buzlama ya.
Abi.
Ne?
Bazlama olduğu zaman bir bazlama V S yapak mı?
Yaparız.
Tamamdır.
Bazlama.
Öyle bir sürü de kostümle oynayalım. Hangi kostüm oynasak?
Heh, bu iyi ya.
Bunu oynayalım.
Şunu çok iyi görünüyor. Ateşli ateşli gibi. Alo otur başladı.
Biliyorum biliyorum.
Aha, bir bazlama daha. Ama kostümsüz.
Ya ne olacak kostümsüz oluversin.
Söyleyeyim, adamlar da şaşırdı.
Güzel.
Vururken de ses.
Önemli olan kostüm değil Furkan. Önemli olan prolog.
Sen hakikaten dediğine. Senle kupa kasak mı bazına?
Yani ben de olmayan bir şey.
Abi.
Ne?
Bazına kupa kasak mı? Senle.
Ben kendim kasarım.
Ah.
Ee, bir tur oynarız hadi.
Cidden.
Yok.
Ultisi bayağı iyi.
Ultiyi göremedim ki düzgün.
Kılıç.
Biliyorum da. Şöyle uzaktan dolduracağım ultiyi. Gel lan. Tamam. Uzaklaşalım.
Hocam hocam. Güzel değil mi?
Güzel.
Bak bir de buzlar buz çıkarıyor.
Evet. Oğlum buz çıkarması asıl çok güzel.
Bence de.
Eğer yıldız gücüm olsaydı bu şeydi. Şu an görebiliyordum da. Oğlum adam tek yedi lan.
Bir zahmet tek kesin.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.